Chupa Chups Show. <laughs> Öyle bakmışsın sen.
Şiş and kaka maestro.
Evet yani. Ben varım ve kakalıyorum gelecek. Ben bir festivalde tıkadım tuvaleti.
Tabii.
Paçalarından akmış.
Ben 4 yaşıma kadar beze sıçıyordum yani.
Acaba kıçını nasıl silecek?
Şorul şorul. Saitama Sensei demiş ki Heroes of Might and Magic nerede?
<laughs> Bunu en iyi 10 gerçek zamanlı strateji videoları, oyunları videosunun altına yazmış.
Ben 2 oynardım. Güzel oyundu.
Ha.
Evet.
Ama gerçek zaman strateji değil o. Taban bazlı.
Ya sıra tabanlı.
Sıra tabanlı, taban bazlı.
Sıra tabanlı derdik. Sıra tabanlı.
Turn based.
2 güzeldi hocam, 2. Heroes 2.
Heroes 2 ama
3 en güzelidir bence ama 2 de güzeldi.
2 2.
2'nin grafikleri falan çok şeker şekerdi, hatırlasana.
Müthişti.
Dandiş dandiş.
İki boyutlu abi.
Elflerin kalesi ne güzeldi, hatırlasana.
Çizim.
Çok güzel.
Re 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 re. Ah, flütüm olsaydı çalardım.
Müzikler falan harika. Tepegöz oradan böyle alev püskürtürdü gözünden.
Ah, ah.
Işıl.
Cevdet biz nasıl oynardık? Biz Cevdet'le çok oynardık
Tabak.
Ben
kuzenle.
Bana cüce diyor.
geçenlerde girdim.
Evet.
Hatırlıyor musun?
<laughs> Cüceler ölürken böyle oluyordu.
Ben şeyden oynadım.
Ona takıyorduk biz böyle.
Ne bana cüce dedi.
Bu ne ya?
Ne bana cüce dedi. Bu da bizim aramızdaki şaka.
İşte Heroes 2. Aa evet.
Güzel, ben anladım ama. Ben anladım şakayı.
Heroes bilenler bilir.
Yapardı düşerdi.
Ha ya işte.
Bu ne ya? Hayatımda duymadım, görmedim.
Cüceler giderdi öyle.
Bana cüce diyor.
E bunu sen oynatmadın mı Heroes? Siz oynamadınız mı küçükken?
Ben kişi... Aa yok, Heroes ortaokulda oynuyordum canım. O zaman bu adamı tanımıyordum ki.
E tamam.
Ben lisede.
Tabii.
Ortaokulda tanışmıyor muydunuz?
Yok, lisede tanıştık bu adamla.
Biz tanıştığımızda Red Alert oynuyorduk Barış'la.
Evet.
Doğru.
He,
İşte
Geçmişti o zaman Red
atlamış.
bunlar gibi.
Alert.
Heroes geçmiş.
Red Alert 2'nin parladığı dönemlerde internet kafeye gidip Red
2 mi?
Oğlum ben Red Alert'ı arkadaşımla şeyden telefonunu çevirip modemden arayıp oynuyorduk
Alert 2 oynuyorduk. Lisede.
1 ama 1.
böyle.
Sen söylediğin.
Diye bağlanırdık.
Daha
Ne günler.
Ya.
güzel yapabilirdin bence o modem sesi. Yani Cevdet, yaptığın şey temelde doğru ama çok kötü
Çok kötü. Çok kötü yaptım.
Abi çok yani böyle mavi minibüste hissettim kendimi.
yaptın. Yani Barış da iyi yapamadı ama hiç olmazsa araya ince tiz sesler koymaya çalıştı.
Aradaki bir kere atladığınız
Yaptım onu.
diye bir ses vardır ya, böyle zımba sesi.
Yaptım onu.
Hiçbiriniz yapamıyor.
Hiçbiriniz.
Lütfen bunun orijinalini koy ve neden bahsettiğimizi anlasınlar ve hepinizin birbirinden ne kadar kötü yaptığını anlasınlar.
Hiç olmuyor.
Cevdet zorladıkça zorluyor.
Cevdet mahvettin bizi.
Abi yeni arkadaşlar ben buldum asıl yeni YouTube challenge bu olsun.
Arkadaşlar buldum.
Bu sesi taklit etme.
<laughs> Evet abi.
Nasıl?
Herkes yapıyor.
Yalnız bu anda işte böyle 95 doğum, 2000 doğumlar falan böyle bakıyor. Neyden bahsediyorlar bunlar ya?
Niye bunlar kriz geçiriyor yahu?
Abi bu adamlar delirmiş galiba.
Onlar şey de bilmez.
İnternet sesi challenge.
1995 senesinde dial-up denilen modemler aracılığıyla internete bağlanılır ve o modemler şu sesi çıkarırdı.
Ben de bitirdim.